Orman, sağı solu belli olmaz. İzinsiz ağaç kesenin ocağını söndürür, kendisine geldiğinde, dilediği zaman istediği yerde düz kesim bile yapar. Bunu çok rahat Bursa'nın 17 ilçesinde görebiliyoruz. Su kaynaklarının başında, termal alanlarda, kırsal turizm yatırımlarının bulunduğu sahalarda bile itirazlara rağmen gözlerini kırpmadan düz kesim gerçekleştiriyorlar. Çevreyi, doğayı koruma adına itiraz edenler asla netice alamıyor. Kurum kendini bu konuda adeta layüsel görüyor. Osmangazi ilçemize bağlı Kırsal Çağlayan Mahallesi'ndeki ihaleli kesime bölge sakinlerinin tepkisi var, tepki gösterenlerin biri de Çağlayan Mahalle Muhtarı Ahmet Özbeyiş. Köyün halı sahasının hemen dibindeki 60 dönümlük alanda yetişmiş çam ağaçları Bursa Orman Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen ihale sonucu yüklenici firma tarafından kesilmeye başlanmış. Bölgedeki 2000 dolayındaki ağacın ihale kapsamında kesileceği belirtiliyor. Üstelik, kesim sırasında mahalle gençleri için Osmangazi Belediyesi NC'ye yaptırılan halı sahanın tel koruma çitine de zarar verilmiş. Halı saha kısmen tahrip edilmiş. Muhtar Özbeyiş ve sakinler, köyün son kalan yeşillik alanının da yok edilmek istendiğini ileri sürüyorlar. Bu duruma Çağlayan Spor Kulübü Başkanı Yalçın Yaşbey'in de tepkili olduğunu öğrendik. Çağlayan sakinleri, köyümüzün tek yeşillik, ormanlık alanı acımasızca yok ediliyor. Üstüne binbir girişimlerle yaptırdığımız halı sahamıza verilen zarar da cabası, diye sitemlerini iletiyorlar. Orman Bölge Müdürlüğü, bu işe ne der acaba? Ağaçlar ortadan kaldırıldığı gibi, üstüne bir de gençlerin ve Çağlayan Spor Kulübü'nün antrenman yaptığı halı sahada tahrip edilmiş. Kentin civarındaki ormanlık alanların düz kesime alınmasını da doğru bulmuyoruz. Duruma Osmangazi Belediyesi de müdahale etmeli. Mahalle sakinleri kesimin durdurulmasını talep ediyor. Sağlıklı Kentlerden, Kent ve İklim Paneli, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin başkanlığını, 31 Mart yerel seçimlerinin ardından Bursa olarak İzmir'e devretmiştik. Bursa'nın kuruculuğunu üstlendiği o birliğin merkezi artık İzmir. Seçim öncesi Bursa'da olan başkanlık, kentimizde yapılan genel kurulun ardından İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a devredilmişti. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin bugün şehrimizde başlayacak olan Kent ve İklim Paneli'ne Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın ev sahipliği yapacak. Açılışına, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın da katılacağı panelde, uzmanlar kent yaşamının iklime etkilerini ele alacaklar. Osmangazi Kent Meydanı altındaki Gösteri Sanatları Merkezi'nde başlayacak panel sonrası konuklara Osmangazi Belediyesi'nin devreye alınmış çevre yatırımları da gezdirilecek. Kent ve İklim Zirvesi için İzmir'in yanı sıra, birliğe üye diğer belediyelerden çok sayıda temsilci Bursa'ya geldi.
Keles'teki mücadele yeniden mi başlıyor? Ana yazımızda çevreye ve yeşil alana verilen zarardan, ağaç kıyımından gösterilen tepkiden bahsettik. Buna benzer bir itiraz da Keles ilçemizde yıllardır gündemde. Bir ara soğumuş gibi görünse de, şimdilerde verimli kiraz bahçelerinin bulunduğu Kozağacı bölgesindeki kömürün yeniden çıkarılması için girişimler var. Bu konuda ihale bile yapılmış. Bölge sakinleri, şimdi aynı mücadeleye yeniden başlayacaklarına dönük sosyal medya paylaşımları yapıyorlar. Yıllardır yurt dışına da ihraç edilen Bursa'nın en kaliteli kirazının yetiştirildiği Kozağacı bölgesindeki kömürün çıkarılarak elektrik üretiminde kullanılması öngörülüyor. Fakat, yöre geçmişte olduğu gibi zor zahmet yetiştirip bugün verim alır aşamaya getirdikleri kiraz ağaçlarının, tıpkı Çağlayan'da olduğu gibi kesilmek istenmesine tepkililer. Netice nereye varır bilmiyoruz. Fakat Kozağacı ve civarında yaşayan halkın yeniden bir mücadele içine gireceklerinin sinyalleri geliyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Türkiye Lignit İşletmeleri ve İAŞ'ın bu konuyu tekrar masaya yatırmalarında yarar var. Kozağacı sakinleri, ihale yapılmış da olsa, kiraz ağaçlarının bulunduğu arazilerin kömür madeni için tahrip edilmesine sıcak bakmıyorlar. Devlet ile milletin yeniden karşı karşıya gelmesine fırsat verilmemeli. Bölge sakinlerinin razı olmayacağı bir kömür çıkarma modelinde ısrar edilmemeli. Vatan millet sevgisinin asla sorgulanamayacağı bu bölgede, istenilmeyen hadiselere de zemin hazırlanmamalı. İlkinde bölgenin en büyük STK, SDA Yumuşak GDER'in itirazlarının etkisi büyük olmuştu. Kömür çıkarımı ve santral kurulumundan vazgeçilmişti. Bu defa yörenin Bursa'daki STK sayısı önceki yıllara göre daha da arttı. Topyekün bir itirazla karşı karşıya kalınabilir.